Dikine Futbol'dan herkese merhabalar efendim. Değerli arkadaşım, değerli Fenerbahçeli ve değerli spor yorumcusu Bozkurt Yılmaz'la birlikte bu haftada işleri iyi gidiyor. Galibiyet sonrası sizlerle birlikteyiz. 4 maçtır Fenerbahçe kazanıyor. Perşembe'de Kasımpaşa ile oynayacak ama biz o maçtan önce genel bir havaya bakalım. Bozkurt, nasıl sence şu anda Fenerbahçe camiasının havası, nasıl görüyorsun durum?
Havaya şöyle bakalım. İyi yayınlar diliyorum. Ben de herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Şöyle bakalım. 4 hafta önce, yani 4 maç haftası önce Fenerbahçe 4 maçta 1 galibiyet almış, 3 mağlubiyet almış. Kaç gol yemiş? Dur söyleyeyim. 10 gol yemiş, 6 gol atabilmiş bir Fenerbahçe vardı. Ve Fenerbahçe'de çok şey tartışılıyordu. Başta da Erol Bulut. Ondan sonraki 4 maçta Fenerbahçe 4 galibiyet aldı. Hemen sayalım. 12 gol attı, 2 gol yedi. Futbol adına da doğruları yaptı. Futbol adına da bence 4 tane stratejik maç oynadı ve bu 4 stratejik maçı da sırasıyla Başakşehir maçında 4-4-2 denedi. Beklerini ileriye çıkarmayarak oynadığı bir Kasımpaşa maçında net bir galibiyet aldı. Çokça tartışılan işte efendim toplu oynama oranları ne kadarmış tartışmaları gölgesinde kalan bir parça. Son derece satranç maçına benzeyen bir maçta Alanyaspor gibi güçlü bir takım 2-1 yendi. Daha sonra da bekleyerek düşük tempoyla başlayarak biraz da stresli geçen bir maç sonucunda, ilk devre sonucunda diyelim, kötü oynamayıp ama etkisiz oynayarak bir ilk yarıyı tamamlarken bulduğu golle de çok zor bir Erzurum deplasmanını 3-0'lık net bir skorla kapattı. Erzurum deplasmanına da şöyle zor diyorum. Yüksek rakımdaki maçlar biliyorsun her zaman takımlar için büyük sıkıntı. Buraya 24 saat içerisinde gidip gelip maçı tamamlayıp evine dönmen lazım. Ya da minimum orada 2 gece geçirmen lazım. Hatta 3 gün geçirmen gerektiği söyleniyor. Bu da bu sıkışık fikstürde mümkün değildi. Önemli olan bu deplasmanı da hasarsız atlatmaktı. Dolayısıyla ben herkesin şu anda gayet mutlu olduğunu düşünüyorum. Bilmem sen ne dersin?
Evet, ben de katılıyorum. Bu arada enteresan, yanılmıyorsam Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçından sonra oynadığı Denizlispor maçı dahil tüm karşılaşmalarda yediği goller arasında sadece Malatya'dan bir gol akan oyunda, diğerlerini duran toptan yedi. Yani
Doğru.
Gaziantep maçında zaten ilk gol direkten döndü.
Vetri atmıştı. Daha sonra bir penaltı. Maçın sonlarında da frikik. Başakşehir gene direkten dönen bir top ve Mahmut Tekdemir'in attığı gol. Alanyaspor maçında da penaltıdan atmıştı rakip. Fenerbahçe'nin mağlup olduğu Malatya maçında da penaltı vardı ilk golde. Duran toptan Fenerbahçe, duran topun devamında gelen topta bir gol yemişti. Sadece bir topu, o da gene kafayla yenilen bir gol ama bir golü akan oyunda yedi. Yani onun dışında Fenerbahçe savunmasında Beşiktaş karşılaşması sonrası ben ciddi bir değişim görüyorum. Hatta bunu 3-1 kaybedilen Gaziantep maçında da dile getirmiştim. Fenerbahçe doğru futbol oynadı. Birçok takıma verilen offside olmama kararı Pelkas'ın golüne takıldığı için o maçta 2-2 yakalayamamıştı Fenerbahçe. Gaziantep'te pek bir şey oynamadı. Şimdi şikayet ediyorlar ya Alanya ve Erzurum'un hocaları. Gaziantep'te Fenerbahçe'yi aynı şekilde yenmişti. Bu açıdan baktığımızda savunmadaki gayretin de önemli olduğunun altını çizmek lazım herhalde Bozkurt, değil mi?
Şöyle düşünmemizde fayda var. Savunmadaki gayreti bir takım savunması olarak düşünmemiz lazım.
Evet.
Fenerbahçe'nin, sen de hatırlar mısın, atletizminin biraz kısıtlı olduğunu konuşmuştuk. Şu anda Fenerbahçe'nin ileri üçlüsü o atletizme sahip. Yani Fenerbahçe'nin savunması sadece o defanstaki 4 oyuncudan değil, ta ileriden başlıyor. Bu da Fenerbahçe'ye bence çok ciddi bir artı getiriyor. Tam sen gündeme getirmişken şunu da söylemeden edemeyeceğim. Gerek Alanya maçından sonra gerekse Erzurum maçından sonra rakip hocaların Erol Bulut ve Fenerbahçe konusundaki söylediği yorumlar bence hiç yakışık alan yorumlar değildi. Meslektaşlarına da, kendi meslektaşları olan Erol Bulut'a da bir saygısızlık olarak düşünüyorum. Bunu da mutlaka söylememiz lazım.
Evet, ben de katılıyorum. Yani özellikle Türk futbolu için önemli iki tane isim. Biri tecrübeli, birisi genç. Birisi birçok yer dolaşmış Mesut Bakkal. Diğeri de bundan sonra belli ki gösterdiği performansla birçok yerde olacak. Belki gene futbolculukta olduğu gibi İsviçre Ligi'ne gidecek. Türkiye Ligi'nde önemli takımlara da gelir. Belki günün birinde eğer her şey doğru giderse Beşiktaş'a da gelebilir. Çağdaş Atan'ın sözlerinin ben gereksiz olduğu düşüncesindeyim. Yani yenilgiyi kabullenmek ya da kabullenmemek farklı.
Ben de.
Olayı anlamsız yerlere çekmek farklı. Yani geçen haftayı tartışmayalım da Mesut Bakkal'ın sözü, Fenerbahçe bu kadro kalitesiyle şöyle oynadığı oyun, biz bakıyorsun Erzurum'un gol pozisyonu yok ve Fenerbahçe 50 dakikada 3 tane atmış. Hatta ilk yarının sonundaki bir dakikayı sayarsak 6 dakikada 3 gol atmış Fenerbahçe.
Doğru söylüyorsun ve tam tersini düşünelim. Yani Erol Hoca çıkıp deseydi ki, yani Erol Hoca'nın karakterinde öyle bir şey olduğunu ben Erol Hoca'yı tanımam ama düşünmüyorum. Deseydik ya ben de Erzurum'u çok etkisiz gördüm, hiç üstümüze gelemediler deseydi Mesut Bakkal'ın hoşuna gider miydi? Gitmezdi yani. Dolayısıyla birazcık empatik davranmak lazım. Bu tip sözleri, futbol tartışmaları güzel bir şey. Yani topa sahip olmak ne anlama geliyor? Topu rakibe vermek ne anlama geliyor? Hangi futbol parametreleriyle bunu değerlendirirsek daha anlamlı yerlere gidebiliriz. Bence bunlar tartışılması gereken şeyler. Benim orada hiçbir şeyim yok, itirazım yok.
Kesinlikle.
Ama bu tartışma Türkiye'de başka bir boyutta, başka bir böyle fanatizm boyutunda ya da bir böyle bir anti Fenerbahçe ideolojileri boyutunda gidiyor. Benim itirazım ona.
Evet. Yani bu sadece Fenerbahçe açısından da değil, karşındaki büyük camianın Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'un da bir büyüklüğü var. Yani buna da saygı duymak lazım. Eğer kazanıyorsan ya da berabere kalmışsan konuşmak hakkın diye düşünüyorum. Ama mesela Hamza Hamzaoğlu Yeni Malatya Kadıköy'de Fenerbahçe 3-0 yendi. Sakin, sessiz bir konuşma yaptı. Yani rakibi de biliyor büyüklüğünü. Yani bazen mesela Okan Buruk şampiyon oldu. Hiçbir camiayı kötülemedi, aşağılamadı, bir şey söylemedi. Sonuçta işine baktı.
Erol Hoca da işine bakıyor.
Evet.
Dediğim gibi 4 hafta önce, yani 4 maç haftası önce seninle burada konuştuğumuzda aslında Fenerbahçe kabul edelim ki bir yol ayrımındaydı. Birçok Fenerbahçeli ya da birçok spor yorumcusu Erol Bulut'la yolların ayrılması gerektiğini, Fenerbahçe'nin bu sene şampiyonluğu kaçırma ihtimalinin çok yüksek olduğunu, takımın toparlanmasının pek de mümkün olmadığını söylüyordu. Biz ve birçok Fenerbahçeli de tam tersini iddia ediyorduk. Yani bunların kısa dönemde hiçbir zaman Fenerbahçe'nin yararına olmadığını, Erol Hoca'nın iyi ve bilgili bir antrenör olduğunu, evet hatalar yaptığını, evet tercih hataları yaptığını, bazı söylemlerinde sıkıntı olduğunu ama bunların toparlanacağını söylüyorduk. Hani biz söyledik diye değil, ne mutlu biz söyledik diye değil, ne mutlu Fenerbahçe'nin yararına bir şey oldu.
Evet, yani aslında bu döneme Erol Bulut denk geldi. Her dönemde, her büyük kulübün başarı istiyorsa istikrara, sabra ihtiyacı olduğunu, kötü sonuçlarda takımın kaotik ortamında bir bütün olup moral motivasyonla bunu yüksek bir şekilde atlatmak ama iyi günde de bunu hiç yaşamamış gibi hemen işine bakmak. Yani iyi galibiyeti ve kazanmayı, kupayı da hazmetmek önemli. Hiçbir şey olmamış gibi. Erol Bulut da bunu yaptı ve yapıyor bence Bozkurt.
Kesinlikle. Bak şimdi 3 hafta önce, 4 hafta önce Fenerbahçe'de belki de söylemlerin başında şu geliyordu. Fenerbahçe'nin yollarını ayırması gereken futbolcular. Mesela bununla ilgili kim sayılıyordu? Sinan sayılıyordu.
Evet.
Sinan 3 haftada net skora katkı yapıyor. Thiam sayılıyordu. Nerede bu Thiam arkadaş? Oynamıyor. Thiam'dan vazgeçelim deniyordu. Demek ki bak bunlar doğru şeyler değilmiş.
Sera, Sera.
Bizde Tabii canım, sen bilhassa çok söyledin. Tisserand'ın Fenerbahçe'deki varlığının, yani daha çok oynadıkça Fenerbahçe'yi bir yerlere getirmesi gerektiğini, halbuki 4 hafta önce Tisserand satılması gerekenlerde belki ya bir ya ikinci sıraya geliyordu. Dolayısıyla birazcık serin kanlı olmak lazım. Hızlı kararlar vermemek lazım. Hiç kimseye bir şey öğretmek demeyelim de söylemek haddimize değil. Ne senin ne benim ne hiç kimsenin. Ama şu var Altan, Fenerbahçelilerin, Fenerbahçe'deki teknik direktör her kimse, bu Ersun Yanal da olabilir, bu Erol Bulut da olabilir, bu Aykut Kocaman da olabilir, İsmail Kartal da olabilir. Saygı göstermesi lazım. Sevmeyebilirsiniz, oyununu beğenmeyebilirsiniz. Ama ona daha çok nasıl yardımcı olabilir camiada? Belki benim yardımım bir bardak kadar, belki birisininki bir havuz kadar büyük olabilir. Nasıl yardımcı olabiliriz? Ona düşünmemiz lazım. Yoksa şey çok basit. O gitsin bu gelsin. Fenerbahçe o gitsin bu gelsinlerle bugüne kadar bir şey yapamadı. Bundan sonra da yapamayacak. Biraz serin kanlı olması lazım. Bilhassa kriz anlarında. Burada tabii şunu da söylememiz lazım. Hem Erol Hoca hem futbolcular hem de Fenerbahçe yönetimi bu 4 maç haftası önceki kriz anında çok serin kanlı durdular. Çok fazla demeç vermediler. Fenerbahçe'de sahada bu işleri toparlamaya çalıştı. Bence sahada da toparladı. Tekrardan yarışın içerisinde yerini aldı.
Aynen katılıyorum. Her şey de bitmiş değil. Bu sezon Fenerbahçe şampiyon olmak istiyor ama olamayabilirdi.
Tabii.
Ben 10 küsür yıl önce Bostancı'dan Göztepe'ye taşındım. Bir ya da iki hafta sürdü normal yollardan evi bulabilmem. Onu ezberlemem, hangi sokaktan çıkılmıyor, hangi sokak ters yön. Sürekli aradım, dolaştım, bilmem ne yaptım. Apartmandaki komşular, kapıcı, market, kasap, manav, eczane, şununla bununla tanışmak bir ayımı aldı. Yani insan yaşamındaki bazı şeylere bile alışmakta belli bir süre alıyor. Bir teknik adama alışmak, teknik adamın sana alışması, bir stoperin takıma alışması, bir santraforun mevkisine alışması zaman alabiliyor. Herkes gol atar. Şu anda Larin, Beşiktaş'ın en golcü ismi. Süper Lig'in gol kralında ikinci. Geçtiğimiz sezonlarda kötü oynuyor, bu adam yaramaz diye Belçika Ligi'nde alt sıra bir takıma gönderildi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bak Fenerbahçe'de ismini söylemeyeyim. Görev yapmış bir teknik adam şunu söylemişti. Fenerbahçe çok büyük camia. Ne kadar tecrübeyle gelirsen gel, Fenerbahçe'de alışman gereken bir takım dinamikler var. Ben ilk 6 ay boyunca o kadar çok tokat yedim ki tokatın <laughs> nereden geldiğini anlamadım demişti. Hakikaten öyle. Erol Bulut muhakkak tecrübeleri var. Muhakkak futbol birikimi. Çok da gelişime açık bir hoca. Fenerbahçe'de de görev yapmış ama Fenerbahçe zor bir yer. Fenerbahçe zor bir camia. Zor beğenen bir camia. Onun da Fenerbahçe'ye alışması zaman alacaktır. Daha tamamen de alışmış diyemeyiz. O da öğrenecektir. Hatalar yapacaktır. Mühim olan devirmemek. Yani treni raydan çıkarmamak. Treni raydan çıkarmamak ve trenin makinistini zırt pırt değiştirmemek.
Evet, çok doğru bir tespit. Makinisti çok sık değiştirmemek lazım. Ben 52 yaşındayım. 44-45 senedir bilinçli bir şekilde Fenerbahçe'yi tanıyorum. Bir çocuk olarak, takipçi, spor sever, futbol sever. 31 yıldır da gazeteci olarak. Fenerbahçe'deki bütün bu teknik direktör, yönetim, futbolcu değişimi, başarı, başarısızlıkta mevcut yönetime, Emre Belözoğlu'na, Erol Bulut'a ve başta Gökhan Gönül olmak üzere tüm futbolcu kardeşlerime buradan bir öğüt vermek istiyorum. Bu önemli olduğunu düşünüyorum. Medya ve sosyal medya sizi yerden yere vurması, eleştirmesi ya da çok olumsuz şeyler yapılması sizin avantajınızadır. Yani Fenerbahçe camiası birçok şampiyonluğu, kupayı son maçlarda rehavet, son düzlükte kaybetmiştir. Galatasaray hiç kaybetmez. Galatasaray'da para yoktur, yönetim birbirine girmiştir, başka teknik direktör konuşmaz, kadro dışı kalır ama Galatasaray şampiyondur.
Evet.
Bu Fenerbahçe için önemli bir motivasyondur. Takım elbise giyemediği veya ceketi yüzünden eleştirilen Şenol Güneş'in üzerine bütün futbolcular bir fanus gibi kapanıp dünya üçüncüsü yaptılar takım. Euro 2008'deki ilk yenilgiden sonra Fatih Terim'e ve birçok as oyuncuya yönelik eleştirilerden sonra takım yarı final oynadı. Yani Fenerbahçe'nin her şey kayboldu gitti, Aykut Kocaman kovulsun diye Malatya'da gece Türkiye Kupası'ndan elendikten sonra olağanüstü toplantıda Volkan Demirel, Emre Belözoğlu ve Gökhan Gönül ikna etmiş ve o sezon şampiyonluk gelmişti. 9 puan geriden. Şimdi bu ortamda da bunu nimet kabul etmeli. Kaos stres getirir. Fenerbahçe stressiz başarılı olamaz. Yani benim gördüğüm budur. Al şimdi basket takımında sıfır stresli bir koç var. Memnun muyuz bilmiyorum. Deyip biz tekrar futbola dönelim. Erzurumspor maçı ile ilgili herhalde öne çıkartacağımız bir isim de Pelkas. Ne diyorsun Bozkurt?
Şimdi dün Fenerbahçe Televizyonu'ndaki programda şunu düşündük. Kimi maçın adamı seçelim diye. Çok da Fenerbahçe'yi yıllardır takip eden arkadaşlarım var orada. Onlara sordum. Sen ne diyorsun? Birisi Nazım dedi. Birisi dedi ki abi Tisserand hatası oynadı dedi. Ben de Pelkas'a biraz daha yakınım. Yani şimdi böyle durumlar benim çok hoşuma gider Altan. Yani maçın adamı kimi seçelim? Bir önceki sene böyle değildi çünkü Fenerbahçe. Maçın adamı kimi seçelim? Vedat Muriç oluyordu. Ya da Emre Belözoğlu oluyordu. Yani üçüncü bir ismi bulmakta zorlanıyorduk.
İsim seçmek bulamıyorduk yani. Maçın kötü adamlarını seçiyordun da kimin yüzünden kaybettin? Mesela dünkü maçta evet Nazım da çok iyi oynadı. Pelkas müthiş işler yaptı. Ama ben mesela birazcık oyuncuyu da motive etmek için Sinan Gümüş derim. Yani Sinan Gümüş hakikaten sezon başında hiçbirimizin zihninde yoktu. Demek Erol Bulut'un zihninde varmış. Başakşehir maçında kadroya bir girdi, pir girdi. Yani tamam bu maç güzel oynadı. Gelecek maç teşekkür eder Erol Hoca dedik. Etmedi. Devam etti. Bir daha başarılı oldu. Tamam canım bu hafta kesecek artık dedik. Kesmedi. Bak bir böyle oyuncu da Sadık. Sadık sol bek oynadı. Tamam ne güzel artık Serdar oraya geçer dedik. Hoca dedi ki Serdar'ın yeri burada zaten Fenerbahçe'de bellidir. Ama Sadık'ın ben bu performansını da taçlandırmak istiyorum dedi. Sadık da neredeyse hatasız oynuyor. Yani dolayısıyla bir ismi seçmek çok zor. Pelkas'a katılıyorum. Hadi ben de Sinan Gümüş diyeyim.
Evet. Bu arada Sinan aslında çok sürpriz olmaması lazım. Neden? Tamam, Almanya doğumlu. Geçtiğimiz sezon Genoa'ya transfer yaptı çok oynamasa da. Ama karıştırdım. Fatih Hoca 4 defa mı geldi, 5 defa mı Galatasaray'a? Ama son gelişteki ilk şampiyonluğunda Sinan skora ciddi katkı yaptı. Santraforların olmadığı, sakatlandığı dönemlerde santrafor oynadı, oyuna sonradan girdi, asist yaptı, gol attı. Yani Sinan bir ara milli takım içinde ciddi bir şekilde konuşulmaya başlandı. Ben Şenol Güneş'i de takip ettiğini düşünüyorum. Önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Şu güzelliği var, Sinan'ı yedek bekletsen de takım için önemli bir opsiyon. Yani bir ara Covid oldu. Onun dışında Sinan fit bir oyuncu. Çıkarkenki yaptığı hareketi de biraz iki taraflı düşünmek lazım. İnşallah bu tür hareketleri tekrarlamaz ama Quaresma sürekli yapardı, hatırlıyorsun. Şenol Güneş de giderdi onu sakinleştirirdi. Maçtan sonra Ricardo böyle bir çocuk derdi. Bazı oyuncuları idare etmek lazım. Erol Hoca da onu çok güzel yaptı bu maçta.
Ben de katılıyorum. Bir de ben şunu söyleyeyim. Yani dışarıdan görüntü hoş değil öyle bir oyuncunun çıkarken el kol hareketi yapması, beni niye alıyorsun falan. Ama bir oyuncu oyundan çıkarken de Altan bir tepki <laughs> göstermeli. Yani büyük oyuncuları düşün. 89'da bile çıkarken bir böyle yüzleri ekşir yani. O son 2 dakikayı bile oynamak isterler. Böyle gülerek çıkan oyuncu ya hani ben bugün görevimi yaptım diye belki içinden çıkıyordur da benim sevdiğim oyuncu o 89'da bile çıkarken ya şu son 2 dakikayı da ben oynasaydım filan diyen adamlardı. Dolayısıyla biraz abartıya kaçtı. Bir parça abartıya kaçtı ama çok üzerine durulacak bir konu değil. Çok başarılı oldu bir maç diye bakalım. Biraz iyiye bakalım. Biraz pozitif kısmına bakalım.
Evet.
Biraz oyuncuların daha moralleneceği şeyleri konuşalım. Ya yoksa çok kolay yani dün hata bulmak istersek o bütün oyuncularda buluruz. Ama düşün ki Sinan dün 3 golün de içerisinde var. Yani ilk golde asist de yok ama o topu çizgiye indiren, o topu çıkartan oyuncu Sinan. Dolayısıyla o yönden bakalım diyorum.
Aynen öyle. Bir de maçın genelinde bunları yapmadı. Yani 45. dakikada gol pozisyonuna doğru giderken Osman tarafından düşürüldü. Sarı kırmızı kart tartışması yapılırken Fenerbahçe'nin aslında ilk ciddi hücum aksiyonuydu.
Kesin.
Daha sonra yaptığı presle Thiam da katıldı. Thiam topu kapıp korner oldu. Arkasından kendi başlattığı akından gol geldi. Devre oldu. İkinci yarı başladı. Bir gol pası verdi. Arkasından gol oldu. Her şey 10 dakikaya sıkıştı ve Sinan çıktı. Yani Sinan 70'te çıksa bunları yapacağını düşünmüyorum. O daha fazla şey bekliyordu herhalde. Yani tüm çıkacak oyuncular arasında son 5 dakikada bir gol bir asist yapıp çıkınca biraz şaşırdı. Açık söylemek lazım. Erol Hoca'yı eleştirmek için değil ama mesela içerideki son karşılaşmada da oyundan Thiam'ın ve Valencia'nın çıktıktan sonraki Fenerbahçe'nin Alanyaspor karşısındaki hücumdaki etkisizliği önemliydi. Burada da Sinan çıktıktan sonra günün adamı, hani baskette tabir vardır, eli sıcak adam.
Evet.
Fenerbahçe önemli bir hücum aksiyonu üretemedi. Ya bence bunlara biraz dikkat etmekte yarar var Bozkurt.
Ama bir şey ekleyeyim mi Altan? Dün maçı izlerken benim elimde her zaman bir şey olur. Fenerbahçe'nin kart sınırındaki futbolcular. Sinan kart sınırındaydı. Bunu da unutmamak lazım. Erol Hoca'nın bence alma sebeplerinden bir tanesi, belki de birincisi performansından ziyade yani o soğuk iklim, birazcık da zor şey bir maç. Ondan sonra strese girmesi ihtimal bir maç. Rakip 3-0. Orada bir sarı kart görürsün. Bir sonraki maç da çok önemli. Ankaragücü çok ciddi bir rakip. Birazdan konuşuruz. O maçta oynayamazsın. Erol Hoca'nın onu da düşündüğünü tahmin ediyorum.
Evet. Doğru. Arada Kasımpaşa maçı var. Erol Hoca belki de Sinan'ı da ilk 11'de başlatmayı düşünüyor olabilir.
Olabilir.
Önemli maç diye diyelim. İkinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölümde transferlerle ilgili çok önemli gelişmeler var. Bazılarını ilk defa Sansürsüz Futbol'da, Dikine Futbol'da duyacaksınız. Önemli gelişmeler olduğunu düşünüyorum. Hem Visca, hem İrfan Can, hem de Mesut transferiyle ilgili önemli gelişmeler var. Bunları belirteceğiz. Yalnız şunu da ilave edelim. Bugün Futbol.com'da haber yapmış. Güzel bir haber. Fenerbahçe 5 büyük Avrupa Ligi ve Süper Lig içerisinde deplasmanlarda en başarılı 3.
Evet.
takım. Yani bu bence güzel bir gelişme Fenerbahçe açısından. Artık artı bir değerle Milan en çok puan toplayan takım. Fenerbahçe 3. sırada. Bunun güzel olduğunu düşünüyorum. Bozkurt, bu yorumla bitirelim ilk bölüm.
Kesinlikle değerli. Her ne kadar pandemiden ötürü ev sahibi deplasman avantajı artık ortadan kalktı dense de farklı bir şehire gitmek, bilmediğin bir statta oynamak bence her zaman futbolcular açısından istenen bir durum değildir. Burada liderliğe gitmek önemli. Fenerbahçe'nin eksiği zaten orada değil. Fenerbahçe'nin evinde sıkıntısı vardı. Onu da halledecek.
Evet. Milan, Manchester United'dan sonra Fenerbahçe 3. sırada diyelim. İkinci bölümde önemli transfer gelişmeleri var. Bizden ayrılmayın.